Hadi söylesene. Sevmek diyorlar. Ne sevmesi acaba? Ya da hangi sevgiden bahsediyorlar? Yüreğimi söküp eline mi vermeliyim? Bilmedim. Acı ve sevinci bir arada yaşatan mutluluk. Hadi söyle, hangisini seveceğim? Deseler ki seven yürek, bir kalp var mı? Bilemedim. Hadi söyle, sen anlat bana sevmeyi. Bir kalbin içinde hangi duygudan bahsedeceğim? Of of de. Hadi. Hadi durma, anlat bana. Çok mu zor sevdiğini söylemek? Bilmiyorum ki bir kalpte atmayı, gözlerinin ışıldamasını, ellerinin titremesini. Hadi sen söyle sevmeyi. Evet biliyorum. Sevmek ne zor. Çünkü atacak bir kalp bulmak, hani derler ya, kelebekler uçuşur. Ben o uçuşan kelebeği bulamıyorum. Belki kaderimde yok. Ne bileyim. Sadece çevremdeki sevenleri izliyorum. Geçse de ömrüm, inan şikayetim yok. Sevmeyi bilmiyorum, kusura bakma. Ey kader, bunu bil yeter. Sen sevsen de, sevmesen de ben hep seveceğim. Sadece kendimi. Bir kalpte atmayı, sadece gözlerinde kalmayı, nefesine nefes olmayı, elini kalbine koyup da orada olmayı, hadi söylesene, nereden bileyim? Dilek Avcıoğlu.